Merhaba değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim. Nezirenin mutfağına hoş geldiniz. Bugün ben pilav yapacağım. Pilav, aş, ikisi de bir değil. Buna bize aşamıza havuç, et, soğan, bunda baharatlar var, tuz, bir de yağ. Bunda bizim sıvı yağımız var. Yağ kızarınca etini bırakacağım. Yağımız kızardı.
Bilirəm sevgilim, məni qısqanırsan, ancaq bu sevgini niyə danırsan?
On altı.
Baxışın mənalı, bütün həyatımı görürəm sevgidən duygulanırsan.
Bizim bu aşımıza nohut katsak da olur.
Darıxdım deməyə
Bizim çocuklar nohutlu yemediği için nohut katmıyorum.
ürəyin məndədir, fikrim ey başında, düşüncəmdədir.
Etimiz güzelce kavruldu. Biraz tuz atmıştım, yine biraz tuz bırakıyorum. Tuzuyla kavrulsa çok lezzetli oluyor. Bunu kavurduktan sonra havucunu dökeceğim. Soğanımız da kavruldu. Şimdi havucunu döküyorum. Havuç da kavrulacak güzelce. Bizim havucumuz kavrulan arasında böyle salata yapacağım. Pilavla yemeğe çok güzel oluyor.
Bilirəm sevgilim, sənə bağlanmışam, sevgi qollarında qucaqlanmışam. Elə bil başqa bir aləmə düşmüşəm, bu gerçək dünyadan uzaqlanmışam. Gözümdə bircə sən, başqasını görmürəm, eşqin hökmü ilə yasaqlanmışam.
Sənə vurulandan bilmişəm ki sevmək nədir, kimisə düşünmək, istəmək, darıxmaq nədir?
Domatesimizi, domatesimizi, salatalığımızı doğradık. Tuzunu ekleyelim. Bir de bunda bizim maydanozumuz var. Güzelce karıştırıyorum. Pilavın yanına çok güzel oluyor, çok yakışıyor. Havuçumuz da kavruldu. Şimdi buna ben baharatımızı dökeceğim. Bir de kaynayan suyumuz var. Kaynamış su dökeceğim. Pilavımızın eti, havucu, her şeysi güzelce pişti. Şimdi ben pirincini döküyorum. Pilavımızın biraz suyu azdı. Ben yine kaynamış su döküyorum. Böylesine pirincin üstüne çıkışı lazım su.
Məni qısqanırsan, ancaq bu sevgini niyə danırsan? Baxışın mənalı, özün xəyal.
Böyle suyu çekilmesi lazım. Suyu güzelce çekildi. Şimdi ben bunu demleyeceğim. Altını kısıp otuz dakika demlenecek.
Sevgim ürəyində gül tək çiçəklənir, hislərin gülləçəyindən incədir.
Böylesine pişecek.
Yaşanan sevgimiz ama kıskançlığın
Aşımız pişti.
Sənə vurulandan bilmişəm ki sevmək nədir, kimisə düşünmək, istəmək, darıxmaq nədir? Bunu bilə bilə etmək olmur ki heç sevgili. Sevmək ağılı başla deyil,
Evet, böyle güzel pilavımız oldu.
Bilmişəm ki sevmək nədir, kimisə düşünmək, istəmək, darıxmaq nədir? Bunu bilə bilə etmək olmur ki heç sevgili. Sevmək ağılı başla
Salatına, yoğurtuna ne ki istersiniz yiyebilirsiniz.
Evet arkadaşlarım, bugünkü pilavımız da pişti. Aşımız böyle güzel aş oldu. Ahıska aşı. Bunlar da salataları. Yoğurt, salata, neyle ki canınız çeker, ondan isterseniz yersiniz.